Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve cemi'il enbiyai vel murselin. La yazlimuhu ve la yahzuluhu ve la yahkiruhu bihasebi imri'in mineşşerri en yahkira ahahul muslim. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu yardımsız bırakmaz ve onu hakir görmez. Müslümana şer olarak Müslüman kardeşini hakir ve küçük görmesi yeter. Bir kişi bir Müslüman için şer olarak onun kardeşini küçük görmesi ona yeter diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Abdullah İbni Mesud'dan gelen bir hadiste el kibru batarul hakki ve gamasun nas ya da bir rivayette gamtun nas. Kibir, hakkı küçük görmek, hakkı aşağılamak ve insanları küçük görmektir. Kibir bu. Birisi sormuştu, ya Resulullah işte elbisemiz güzel, işte ayakkabımız güzel olursa, bunun güzel elbise, güzel ayakkabı gidersek bu da kibirden midir? Hayır demiş ve cevaben bu hadisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylemişti. üç yüz elli dördüncü rivayetimizde İmran'dan, o da Cundub radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haddese enne raculen kâle, dedi ki bir adam, vallahi la yagfirullahu li fulanin, Allah falana merhamet etmeyecek dedi bir insan. Allah Azze ve Celle bir hadisi kutsi'de dedi ki men zellezî yeteella ala aleyye enneni la aghfir li fulan. Allah Azze ve Celle Cibril'i gönderdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki o kişiye söyle, kim bu kibirlilik yapıp da bilgiçlik taslayan ve benim falan kimseyi bağışlamayacağım söyleyen insan kim oluyor o? Fe inni kad gafartu li fulanin ve ahbattu ameleke. Ben ona söyleyin, o kulum bilsin ki ben onun amelini ihbat ettim, düşürdüm ve öbür kuluma da, diğer kuluma da merhamet ettim. Ev kema kal. Yani hadiste ev kema kal denildiği zaman e, hadiste e, mana ile rivayet söz konusudur. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle söyledi. Müslim Mu'tebir İbni Süleyman kanalıyla nakletmiş. Süheyl İbni Salih babasından, o da Ebu Hureyre'den şöyle rivayet etmiş. Allah'ın Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, hadis Müsned'de, Begavi ve Buhari el-Edeb-ül Müfred'de, Malik Muvatta'da tahric etmiş.
An Ebi Hureyre'te enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kal: İzâ semi'te'r racule yekûl heleken nâsu fehuve ehlekuhum. Bir insanı insanlar helak oldu dediğini işitmişsen, işittiysen bil ki o insanların en halikidir, en helak olmuşudur. Tabi bu insanların başına gelen bir musibet, bir felaket veya gerçekten insanların çoğunun yanlışa doğru sürüklendiği, günaha battıkları, ibadetleri terk ettikleri bir zümreye, bir topluluğa söylenen söz sebebiyle değil. Çünkü bizim ahir zamanda veya ahir zamana doğru bizden önceki asırları da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, tarif etmiş. Birçok hadiseden, vakadan haber vermiş. Hatta birçok alimimiz e, bu konuda e, Müslümanları uyaran e, ciddi ve gerçekten e, işittiğimiz zaman Allah Allah ya Hicri üçüncü yüzyılda da mı böyleymiş? Hicri dörtte de mi böyleymiş? Hicri beşte de mi böyleymiş? altıda da mı böyleymiş? Mesela burada İmam Ez-Zehebi'nin kitaplarından, bazı eserlerinden telif edilmiş bir çalışma var. Bu çalışmada, yani bu derleme eserde daha çok Siyer Alem Nübale'de ve Duvelül İslam ve Tezkira isimli eserinden Tezkiretül Huffaz. Oradan alıntılar yapıyor kitabı telif eden şahıs. Burada öyle ahlaki düşüklüklerden, ulemanın öyle zamanındaki ulemanın gerçekten e, tuhaf ve garip hallerinden söz eder ki insan inanamaz. O nedenle e, biz bu hadisi okuduğumuzda e, hemen aklınıza Mehmet Emin Akın gelecektir. E, dilerim Allah e, helak ettiği kullardan olmam. Çünkü otuz yıl önce bugün şu anda dersimi dinlemekte olan kardeşler e, gerçekten bilirler. E, Müslümanların Türkiye'de bir helake doğru gittiklerini söylüyordum. Fakat ben bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerinden, ümmetin imamları ve alimlerinin uyarılarından esinlenerek söylüyordum. Geldiğimiz nokta belli. O nedenle vel asr innel insane lefî husr suresini hatırladığımız zaman Allah asra yemin ediyor. İnnel insane lefî husr illellezîne âmenû amilus salihat ve tevassav bil hakkı ve tevassav bis sabr. Allah Azze ve Celle bu surede insanların çoğunun helakta olduğunu söylüyor. E pekala burada heleken nasu diyen adamın kendisi helak olmuştur. Onların en helak olanıdır. Hadisini nasıl anlayacağız o zaman? Birisi alır bunu emri bil maruf yapmana, nehy-anil münker yapmana, kötülükleri durdurmak için mücadele etmene, e, toplum içinde ifsat çıkaran, fesat çıkaran, bidat ve batılları yayan, dini tahrif etmeye çalışanlar hakkında konuştuğun zaman karşına bu hadisi çıkarabilir. Der ki siz böyle söylüyorsunuz ama da durumda böyle. Resulullah da böyle söylemiş. Onun için meseleyi etraflıca kavradığımız zaman hadisleri anlamak kolaylaşır. O nedenle e, hadisleri e, Cami olarak yani e, bulunduğu bağlamla ilgili diğer hadislerle ne yaparak e, görerek, fark ederek anlayabilirsek daha faydalı, daha hayırlı olur. Hadisle ilgili anlayışımız ve ondan çıkardığımız dersler. Onun için e, insanlar ve inne kesiran minen nasi lefasikum ayeti kerimede insanları çok çokları, çoğu fasıklardır. E şimdi Allah-u Teala da insanların çoğuların, çoğunun helakta olduğunu söylüyor. Bu insanlar iman üzereyken, insanlar sulh, salah içindeyken kendini beğenip de kibirlilik yapıp da biz felaha, salaha eren bir cemaatiz, topluluğuz. Diğerleri şöyledir, diğerleri böyledir. Yani subhanallah, beş vakit namazını eda ediyorlar, haccı eda ediyorlar, zekatlarını veriyorlar, tesettüre, adaba, ahlaka, helala ve harama riayet ediyorlar. Ama buna rağmen insanlar onlar helaktadır diyen insanın kendisi helaktadır. Çünkü helakta olanların sıfatını söylemek batıl değil. Ama hidayet üzere olan insanların helak ehli olduğunu söylemek bu yanlıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda bizi uyarıyor. İzâ kâle raculu heleken nâsu fehuve ehlekuhum. Bir başka isnatta da aynı rivayet hemen hemen nakledilmiş. Bir kişi insanlar helak olduğu zaman helak oldu dediğinde bilin ki o kimsenin kendisi helak olmuştur. Dolayısıyla bu hadisi de ne yapacağız? Böylece hangi mahalde ve hangi makamda anlamamız gerektiğini de inşallah ona göre anlamış olacağız. Dedi ki İshak, İshak İbn Rahveyhi, fekultu li Malik, Malik'e dedim ki ma vecu hâzâ? İmam Malik'e sormuş. Bu hadisin veci nedir? Nasıl anlaşılır? Kâle hâzâ racun hakkaran nâse ve zanne ennehu hayrun minhum. Bu adam insanları hakir görüp kendisini onlardan daha hayırlı gördüğünü zanneden insan içindir. Fekâle hâzel kavlu hâzel kavle fehuve ehlekuhum. Bunun üzerine o bu sözü söyledi kibir ve gururu sebebiyle, o nedenle o insanların en helaka uğramışı odur. Yani erzeluhum, en rezil olanı, ahlak ve seciye olarak en düşük olanı kimdir? İnsanlardan kendisini üstün ve hayırlı görüp onları dalalette görendir. Ve emma raculun hazine lima yara minen naqsi min zehabi ehlil hayri fekale hazel kavl fe inni ercu en la yekune bihi be'sun. Elhamdülillah İmam Malik bizi kurtardı. Ama bir adam var diyor, İnsanların dinde, dinlerindeki eksikliklerini, azalmasını, eksilişini göre göre hayır ehli insanların gittiğini ve bunların azaldığını görüp de bunu söyleyen insanı dilerim ki o Resulullah'ın dediği zümreden değildir. Bunun bu sözünde bir beis yoktur. İşte biz de bu makamda söylüyorduk.
O nedenle Türkiye'de dalalete ve batıla sapmış, hadi sapsın yani o onun ihtiyarıdır, seçeneğidir diyelim, tercihidir. Günah işler, yanlış yapar, haram işler, envai türlü harama da saplanabilir. Ama Allah'ın dini hakkında ve Resul sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti, Müslümanların en hayırlı cemaati, en temiz topluluğu hakkında kalkar ileri geri konuşursa, bunun hakkında bizlerin de konuşması vacip olur. Eğer bunun yanında susarsak Allah bize hesap sorar. Türkiye'nin alimlerinin işi gücü kalmamış, ya kredilerle uğraşıyorlar, ya partilere oy verip oy vermemekle uğraşıyorlar, ya Vahabiler, Selefilerle uğraşıyorlar, ya da İbn Teymiye ile işte Fethullah Gülen ve topluluğu çıktı bir maceraya giriştiler. O onlar için biraz oyun ve eğlence oldu. İşte birilerine yaranmak isteyenler onlara sövüp sayıyor, onları karalıyor. İşte tarikatçılar bizi karalıyor, öbürleri bizi karalıyor. İşte falan efendinin cemaatleri, işte kendilerine Kur'an kursu cemaati diyenler, Süleyman Efendi'nin etbaı olduğunu söyleyenler, onlar ayrı bir havada, tarikatlar ayrı bir havada, insanlar her biri bir vadide. İnanıyor musunuz? Bütün bu kadar insanın haklı olduğunu, doğru yolda olduğunu zannetmesi ve gururlanıp kibirlenmesi, insanları, Müslümanları hakir görmenin bizatihi kendisidir. Bu insanların zamana, çağa, bilime, ilime, insanlığın geldiği yere bakarak, insanlığın gayrimüslimlerin aldığı mesafelere bakarak, şunların söyledikleri, şunların yaptıkları, bunların eğlenceye ve oyuncağa döndürdükleri dinine bakın. Kim bu dine iman eder? Devlet kalkıp da ya dinin gerçeği bu değildir. Arkadaşlar, ey insanlar, bu, bu yanlıştır, bunu yapmayın demez. Devletin içine zaten hiç gelmez o. Ne kadar sapaksak rejim için o kadar önemlidir. Ha, kullanmaya çalışır din istismarcıları falan diye. Yani dini sadece e, Müslümanlar istismar, dini istismar eden neyse o münafıktır. Onun ismi İslam'da ya münafıktır ya da zındıktır. Adı belli. Dine inanmayanların camiye gelmeleri, cumaya gelmeleri, cenazelerini camilere getirmeleri din istismarının daniskasıdır ve nifakın en alasıdır. Bir cuma namazına gider, seni kafir görür, seni Müslüman görmez. Halbuki kendisi belki dinden çıkmıştır. Çünkü beş vakiti reddetmiş, sadece Hristiyanlar gibi bir cumaya tahsis etmiştir dinini, hayatını, her şeyini. Bunları konuştuğunuz zaman sapkınsınız. Düşünebiliyor musunuz? Resulullah'a ne kadar sapkın diyorlar.
Onun ashabına ne kadar sapkın diyorlar. Vallahi Ömer'i sevdiğini söyleyen, Ali'ni sev- Ebu Bekir'i sevdiğini söyleyen, Osman'ı sevdiğini söyleyen insanların birçoğu yalancı ve kezzap. Çünkü Ömer'e düşman bir hayat yaşıyorlar. Osman'ın hayatına düşman bir hayat yaşıyorlar. Ebu Bekir'in hayatına aykırı, zıt bir hayat ve din yaşıyorlar. Buna rağmen Ebu Bekirci oluyorlar, Ömerci oluyorlar, Osmancı oluyorlar. Birileri hiç namaz yok, oruç yok, tesettür yok, rakı, şarap, içki, yalan, her şey faiz, kumar. Kendilerine Alevi diyorlar. Görüyor musunuz nasıl biz aslında insanlara ibadet dinini İslam zannediyoruz? Kimimiz Aleviliğe ibadet ediyor, kimimiz Şiiliğe ibadet ediyor, kimimiz Sünniliğe ibadet ediyoruz. Biz kendimiz din içinde bir din yaratmışız. O dinle eğleniyoruz. Onu oyuncak, o eğlence edinmişiz. Allah'ın gerçek dinini söylemeye, konuşmaya, yaşamaya, onu açıklamaya ve ona davete yüreğimiz yetmiyor. Niye? Niyesi çok. Babu men ihtara el-acze alel fucur. İlginç bir bab değil mi? doksan birinci bab, üç yüz elli yedinci hadis. Fücur işlemektense aciz kalmayı, acizliği seçen kimsenin babı. Bu ne demek? Davud İbni Ebi Hind diyor ki, kâle nezelet Cudeyletu Kays. فَإِذَا أَمَامَهُمْ رَجُلٌ أَعْمَى يُقَالُ لَهُ أَبُو عُمَرْ فَسَمِعَتُ يَقُولُ سَمِعْتُ أَبَا هُرَيْرَةَ يَقُولُ سَمِعْتُ رَسُولَ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Bir kadıncağız önlerinde bir adamın, bir cemaat, bir topluluk halindeler. Kendisine Ebu Ömer deniyordu. O kadın Cüdeyle onun şöyle dediğini işitti. Dedi ki ben Ebu Hureyre'yi işittim diyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işittim, o da şöyle diyordu. Seyati alen nasi zamanun yukhayyaru fihi r-raculu beynel aczi vel fucur. Femen edraka zâlike minkum felyahtaril acze alel fucur. İnsanlara öyle bir zaman gelecek ki El-Hakim Müstedrek'te tahric etmiş bunu. İmam Zehebi bu hadisin sahih olduğunu kabul etmiş ve o da muvaffakat etmiş. İnsanlara öyle bir vakit ve öyle bir zaman gelecek ki kişi fücur işlemekle, acizlikle suçlanmak ve kınanmak arasında şaşırıp kalmış olacak. Şimdi haram işlemezse akılsız, kredi çekmezse aptal, efendim e, vurgun yapmazsa, naylon fatura yapmazsa, şunu etmezse, bunu etmezse yani beceriksiz, aciz adam oluyor. Şimdi bu türlü fücurları işleyenler, bu fücuru işlemeyen, bundan geri kalan, kendini uzak tutan, işte efendim e, Avrupa'dan kredi çekip yüzde iki ile Türkiye'de yüzde onla bankaya yatıran, Avrupa'dan yüzde dörtle getirip burada yüzde yirmi beşle yatıran, bunları çok gördük. Almanya'dayken Alman bankalarından kredi çekip Burada bankalara yatırıyorlardı, aradaki karı yiyorlardı. Tabii bunu yapmayan aptal oluyordu, kafasını çalıştırmamış oluyordu, aklını kullanmamış oluyordu. Aklını kullanmak. Ne kadar aptalca bir tabir gerçekten, ne kadar geri bir tabir, aklı kullanmak. Yani dünyada belki bu sözü söyleyenden daha çok akla zulmeden, aklın ne olduğunu anlamayan adam olamaz. Aklını kullanmak. Kim ki sizden böyle bir zamana gelir ve o zamanı idrak ederse, fücur işlemekle aciz kalmak, kınanmak, becerisizlikle suçlanmak isterse, acizliği seçsin, fücur işlemeyi değil. Elhamdülillah biz de burayı seçtik. Senelerce çalışacaksın, yorulacaksın, başını sokacak bir evin olamayacak. Ya diye kafan çalışmıyor mu? Gidip şurada diye bak banka kredisi kaç para diyor ya, yüzde bir bile değil. Yüzde sıfır yetmiş dokuz, yüzde sıfır bir. Efendim hadi yüzde iki olsun. Ne olacak ki enflasyon yüzde yirmi. Bu faiz olmaz ki. Ne sayılır ki? Git sen de bir ev al. Kendisi eve yazılır, oğlu arabaya yazılır, karısı başka bir şeye yazılır. Ömür boyu yirmi yirmi beş yıl ne yaparlar? O faize, krediye, o harama hizmet ederler. İbadetlerine de bir hayrını görmezler. Babun fi fadileti sıdkı ve zemmil kezibi. Sıdkın fazileti ve yalanın kınanması babı. Kâle Allahu azze ve celle, Allah azze ve celle buyurdu ki, Ya eyyühenna, ya eyyühellezîne âmenû, ittakullâhe ve kûnû ma'as sâdikîn. Allah azze ve celle kitabında Tevbe suresinde, ey iman edenler Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun. Sadıklar Tebuk gazvesine çıkanlardı. Tekkelerinde oturup, postların üzerine oturup, dünyayı yiyip ondan sonra def çalıp raks edenler sadıklar değildir. Batıl ehli batıla davet ederken, İslam'a hakaret edilirken, bize her türlü aşağılık muamele yapılırken, Müslümanlar koyun gibi gerekir doğranırken, katledilirken, öldürülürken veya hapishanelere doldururken kendilerinin zikir ehli olduğunu, hal ehli olduğunu iddia edenlerin ahvali tamamen yalan ve keziptir. Dinle dünyayı yiyorlar ve dinle din düşmanlarına, Allah'ın düşmanlarına yardımcı oluyorlar. Bunun adı tarikat oluyor ya da bunun adı tasavvuf oluyor. Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anhu dedi ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu çok güzel, fevkalade manidar ve müthiş dersler ve ibretler içeren bir hadis. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Aleykum bis-sidqi.
Muttefakun aleyh bir hadis, Buhari ve Müslim'in. Siz siz olun, daima doğru olmaya çalışın, sıdk ehli olun. Yani söylediğiniz söz Allah ve Resul'ün tasdik ettiği söz olsun. İşlediğiniz amel Allah ve Resulü'nün tasdik ettiği amel olsun. Sevginiz, nefretiniz, dostluğunuz ve düşmanlığınız Allah'ın ve Resulü'nün razı olduğu olsun ki sıdk olsun. Buna sıdk denir. Yani iman. Fe inne sıdka yehdi ilel birri. Zira sıdk imana, salaha, felaha insanı erdirir. Ve innel birra yehdi ilel cenneti. Bir hem kalp hem dil hem bedenin bütün amellerinin iman üzere olmasına bir denir. Ve innel birra yehdi ilel cennet. Bir de insanı cennete ulaştırır. Ve innel racule leyasduku. Kişi öyle doğru, öyle sadık olur ki, sadık oldukça ve sadık olmaya devam ettikçe öyle sıdk ehli olur ki, hatta yuktebe indallahi sıddikan. Ta ki Allah'ın katında sıddık olarak hem tasdik eden hem tasdik edilmiş olan yazılır. Ve iyyakum vel kezibe. Siz siz olun, sakın ha yalana yaklaşmayınız. Yalan söylemiş olasınız. Fe innel kezibe yehdi ilel fucur ve innel fucura yehdi ilen nar. Çünkü yalan insanı fücura götürür. Fücur ne? Dinde yalan, amelde yalan, vaatte yalan, ticarette yalan, sözleşmelerde yalan, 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 yalan. Alışverişte yalan. Bir kişi böyle söylediği sürece onun o yalanı fücura iletir onu. Daha büyüğünü işlemeye. Ve fücur işlemek de insanı cehenneme götürür. Ve inne'r racule leyekzibu hatta yuktebe indallahi kezzâben. Öyle ki kişi yalan söyledikçe, yalan söylemeye devam ettikçe Allah katında kezzab, yalanlayıcı, çok yalan söyleyici olarak ne yapar? Kaydolur. <clears throat> Yine Abdullah İbni Mesud'dan merfu olarak gelen bir hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki: İnnel kezibe la yasluhu minhu ciddun ve la hezlun. Yalan öyle bir şey ki onda ne ciddi olmak o salih bir şeydir, ne de şaka yapmak uygundur. Ciddi olarak da yalan, istihza alay olarak da yalan söyleyemezsiniz. وَلَا أَنْ يَعُدَّ الرَّجُلُ يَعِدَ وَلَا أَنْ يَعِدَ الرَّجُلُ ابْنَهُ ثُمَّ لَا يُنْجِزُ لَهُ. Kişinin çocuğuna vaatte bulunup onun o vaadi ona yerine getirmemesi de uygun değildir.
Bu yalandır. Sonra hadisin bu geri kalan kısmını ne yaptı? Zikretti diyor El-Beyhaki Abdullah İbni Mes'ud için. Sadık olan kimseye denirmiş ki sadaka ve barra, doğru oldu, sadık oldu ve iman ve salah olan bir iş yaptı. Ve yukalu lil kâzibi, kâzibe de denir ki kezebe ve fecara. O nedenle yalancıların sıfatlarından bir sıfat da facirdir. Tıpkı kâzip dendiği gibi. üç yüz altmışıncı rivayetimiz Süfyan İbni Esid el-Hadrami ennehu semi'a Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yekul, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini işitmiş. Keburat hıyaneten en tuhaddise ahâke hadisen ve huve leke bihi musaddikun ve ente lehu bihi kâzibun. Sözün haysiyetinde bu hadisten söz ettim. Hıyanet olarak bir kardeşine bir söz söyleyip senin yalancı olmana rağmen olduğun halde o bilmiyor bunu. Yalancı olduğun halde onun seni tasdik etmesidir. Bundan daha büyük bir hıyanet yok. Keburat hıyaneten, senin yalan söyleyip kardeşinin de seni doğruyor, doğru söylüyormuş sanarak seni tasdik etmiş olması senin için hıyanet olarak en büyük hıyanettir. Kötü amellerin en büyüğü olmuştur. Yaşıyor muyuz bunu hayatımızda? Yaşıyoruz. Pekala o zaman la ilahe illallah demenin anlamı ne? Kıbleye yönelip Allah'a, Allah Azze ve Celle Allahu Ekber, Allah en büyüktür. Sonra namazda Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Biz sevmediklerimizi, sevmediklerimize, buğz ettiklerimize iman ehliyken, acaba Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi dediğimizde duamız onlar hakkında kabul mü? Çünkü yalancıyız ya da yalan söylüyoruz. Bir şekilde bir, bir yerde, şurada, burada Müslümanları aldatıyoruz. Çoluğumu, çocuğumu, ailemi aldatıyorum. İşinde çalıştığım adamı aldatıyorum. Çalıştırdığım adamları aldatıyorum. Allah bizi nereye koyar? Kaziplerin makamına, facirlerin makamına koyar Allah Azze ve Celle muhafaza buyursun. Son hadisimizi okuyorum inşallah. üç yüz altmış bir. İmran İbni Husayn radıyallahu anhu dedi ki kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnne fil me'aridi lemenduhatun anil kezibi. İnsanların hacetlerini, ihtiyaçlarını, zorluklarını, darlıklarını, muhtaçlıklarını başkalarına arz etmede söyledikleri yalanlar için, onlar için kısmen Allah'ın müsaadesi vardır. Bu hadisin merfu olarak rivayet edilmesinde Ravilerden birisi teferrüt etmiş. Başka raviler, alimler de demişler ki bu hadis mevkuftur. Bu kişinin başına bir zarar gelmesi söz konusu olduğunda zararı ve tehlikeyi savma imkanı olmadığında böyle yorumlanabilir. Sonra kendisine gelen zarara rağmen başkasına da bir zarar gelmemiş olacak. Bu zararı o da başkasına yansıtmamış olacak. Ama başkasına bu zararı yansıtırsa bu hadisi o şekilde tevil etmek caiz olmaz. Demek ki kişinin zarar görmesi söz konusu olacak, gördüğü zarardan başkasına zarar vermemesi söz konusu olacak, zararı def edememesi ve zaaf içinde olması söz konusu olacak. Böyle bir durumdaysa aciz olduğu için, müstazaf olduğu için sözlerinde doğru gibi gösterip de yalan söylediği şeylerden muaf olabilir, Allah onu bağışlayabilir. Yani o bağışlama ruhsatı orada ihtiyatın bulunuyor demek istiyor alimler. İnşallah önümüzdeki ders doksan üçüncü bab üç yüz altmış ikinci hadisten inşallah başlamış olacağız. Sizden de dua bekliyorum. Ee, İnşallah Allah Azze ve Celle o konuda bize hayırlı olanı, bereketli olanı, selamet olanı nasip eylesin. Çünkü insan bazen kendi nefsine zarar olanı seçebilir. Her ne kadar istihare de yapsa hakikati görmeyebilir, fıkh etmeyebilir. Allah bize doğrusunu göstersin. Hepimize, size de inşallah bu mübarek günlerde müminleri ve Müslümanların oruçlarını kabul eylesin. Hastalarına şifa, borçlarına borçlarını eda edecek ve onların borçlarını üstlenecek ve o Müslümanlara yardım edecek olan insanlara da hidayet ve onların kalbine de rahmet ve şefkat versin ve bizleri muhafaza buyursun. İslam alemini, Müslümanları dinini aziz kılsın. Dinine kötülük diyenlerin başına kötülüklerini daha büyük bir musibet olarak ve helak olarak onlara Allah Azze ve Celle döndürsün. Müslümanlara da iman, salih amel, birlik ve onun dini üzere bir araya gelmeyi, cemaat olmayı, birbirimizin hakkını, hukukunu korumayı, birbirimizi kırmayı, birbirimize çelme atmayı değil, birbirimizi sevmeyi, birbirimizi kaldırabilmeyi, tartabilmeyi, taşıyabilmeyi Allah Azze ve Celle bize nasip etsin. Aslında bunların hepsini namazın başından sonuna kadar söylüyoruz. Emin olun, namazın başından sonuna kadar. Tahiyyatta bile biz bunu söylüyoruz. Ama biz burada kendimize yaptığımızdan ötürü namazımızda işlediğimiz, namazımıza işlediğimiz, karşı işlediğimiz muhalefetlerimizden ötürü Allah bizleri imtihan ediyor. Dikkat edin, imtihan ediyor diyorum, iptila ediyor demiyorum.
İptila salah ve felah üzere olan insanlara gelir. Anlaşıldı mı? Allah hiçbir zaman bir müminin, bir nebinin, bir Resulün kalbini imtihan etmez. İptilaya uğrar. İmanının kuvveti, sebatını ölçmek ve onun derecesini yükseltmek için, onu aziz kılmak için, ona cennette en güzel yerler vermek için iptila eder. O nedenle hepimiz imtihan diyoruz, imtihan. İmtihandaysan felakettesin, bitmişsindir Müslüman. Allah kalplerimizi imtihan ediyorsa, o, o konumdaysak şek ve şüphe arasında gidip geliyoruz demektir. Tehlikedeyiz demektir. Allah bizleri imtihan etmesin ama Allah'ın kaderi hakkımızda neyse o olacaktır. Ona iman etmekten ve tasdik etmekten de başka hiç doğru bir yol, kurtuluş ve felah ve çıkışta yoktur. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.